Merhaba arkadaşlar. yedinci sınıf matematik konusunda birinci ünitede tam sayılar ve işlemlerle ben Uğur Mutlu ile sizlerle beraberim. Bu konu öğrenme kılavuzunda önce tam sayılarda işlemleri de ne yapılır, nasıl yapılır, ne gibi işlemler kullanılır onları öğreneceğiz sizlerle. Öncelikle geçmiş yıllardan ne yaptıklarımızı bir hatırlayalım. Hatırlamalarda ne yapıyorduk? Mutlak değerli ifadeler vardı geçen sene ya da artı ve eksi ifadelerimiz vardı. Onları kullanıyorduk. Hava sıcaklığının sıfırın altında yedi derece olması sıfırın altında olduğu için eksi yedi olarak ifade edilecektir. Hava sıcaklığının yirmi beş derece olması ise artı yirmi beş olarak ifade ediliyordu. Çağan'ın Kaan'a olan borcu yirmi T L borcu eksi yirmi olarak, Ferra'nın Peri'den alacağı alacaklı olması ise artı beş olarak karşımıza çıkacaktır. Deniz seviyesinin on beş metre altı dediği zaman deniz seviyesinin on beş metre altı dediğimiz ifade sıfır olarak kullanıldığı için deniz seviyesi eksi on beş olarak ifade yapılır. Deniz seviyesinin üstü ise sıfırın üstü olduğu için pozitifle temsil edilecektir. iki numarada ise hatırlatmada hangi büyük, küçük veya eşit sembollerini kullanmamızı istiyor. Sıfıra yaklaştıkça negatif sayılarda büyüklük ifadesi olacağı için eksi iki büyük olarak karşımıza gelir. Sıfır başlangıç noktası eksi üçte daha küçük olacağı için sıfır büyük olacaktır eksi üçten. Mutlak değer her türlü pozitif olarak ifadeyi dışarı çıkartacağı için eşittir ifadesi karşıma çıkacaktır. Eksi altı, eksi bir, sıfıra eksi bir daha yakın olduğu için daha büyük olacaktır. Eksi yüz on bir, eksi yüz on, eksi yüz on sıfıra daha yakın olduğu için büyük olacaktır. Eksi beş yüz, onun karesi, onun karesi zaten artı olduğu için eksiden her zaman büyük olarak karşıma çıkacaktır. Üçüncü ifadede en büyük negatif tam sayı sıfırdan bir sonraki tam sayı dediğimiz şeydir. Eksi bir olarak karşımıza gelecektir. En küçük pozitif tam sayı dediğimiz ise artı bir olarak karşıma gelir. Hemen burada karşınızdayım. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı dediği için sıfıra yakın olan iki basamaklı sayıyı yani eksi onu kullanıyoruz. Rakamları farklı iki basamaklı en küçük negatif tam sayı. Rakamları farklı dediği için doksan dokuz değil eksi doksan sekizi kullanmamız gerekiyor. Rakamları farklı üç basamaklı en büyük negatif tam sayı sıfıra yakın olacak ve eksi bir, sıfır, iki. Rakamları farklı olduğu için yüz iki. Rakamları farklı demeseydi üç basamaklı eksi yüz olarak karşımıza çıkartabilirdik.
dört numarada yandaki tablo bazı sıvıların donma noktalarını göstermektedir. Buna göre aşağıdaki soruları yanıtlayalım. Donma noktası en düşük olan sıvı hangisidir? Donma noktasının en düşük olması demek eksinin daha da çok aşağıda olması demek. Yani daha da küçük olması demek. Burada baktığımız zaman saf alkol eksi yüz on yedi olduğu için burada saf alkol bizim için cevabımız çıkacaktır. Eksi kırk derece donmuş olan sıvılar hangileridir diye baktığımız zaman eksi kırktan donmuş olması için eksi kırkta donma noktasını geçmiş olması gerekiyor. O zaman sıralı olarak baktığım zaman kırk beş eksi kırkı geçmiyor. yüz on yedi geçmiyor. Civa evet olabiliyor. Civa olabilir. Daha sonra baktığımız zaman kan eksi sıfır virgül beş ve su sıfırda olduğu için civa, su ve kan olarak ne yapabiliriz? Cevaplayabiliriz. Eksi otuz derecede sıvı halde olan hangileridir diye sorduğumuzda, yani eksi otuzda daha erimemiş ya da daha doğrusu daha donmamış olan ifadelerden bahsediyor. Buradan da baktığımız zaman eksi otuzun üstü lazım bana. Benzin eksi kırk beşte donuyor. Demek ki eksi otuzda donmamıştır. O zaman burada benzini alabiliriz. Saf alkol yine aynı keza donmamış olacaktır. Civa eksi otuz dokuzda olduğu için bu da donmamış olacaktır. beş numaralı hatırlatmaya baktığımız zaman eksi on altı tam sayısı ile artı beş tam sayı arasında kaç tane sayı vardır ifadesi. Daha doğrusu kaç tane tam sayıyı ifade ediyor. Eksi on altı, eksi on beş diye böyle nokta nokta gittiğim zaman sıfıra kadar geleceğim. bir, eksi biri de buraya yazalım. Bir de artı beşe kadar geleceğim. Arasında bahsettiği için beş ve on altıyı almamam gerekiyor. O zaman şöyle bir şey yapabilirim. Renk değiştirelim. sıfırla eksi on beş arasında on beş tane nokta olması gerekiyor. sıfırdan dörde kadar burada dört tane, bir de biri aldığımız zaman toplam dört, bir ve on beş, yirmi adet elimizde sayı olması gerekiyor. Diğer soruya baktığımız zaman biraz fazla karalamışız. Hemen silelim. O birini üstüne tamamlayalım. dört buradaydı. Bir tane buradaydı. Sayı doğrusunda eksi üç noktasına beş birim uzaklıkta nokta Noktaları istiyor. Şöyle bir sayı doğrusu çizdiğimiz zaman şurada eksi üç noktamız var. beş birim uzaklığı istediği zaman ya beş birim bu tarafa gideceğim ya beş birim bu tarafa gideceğim. beş birim mutlak değer içerisinde gidilmesi gerekiyor. beş birim mutlak değer içerisinde gidersem iki noktasına ulaşabilirim ya da eksi sekiz noktasına ulaşabilirim. Demek ki noktalarımız eksi sekiz ya da iki olarak karşımıza gelecektir. yedinci soruda mutlak değer sorusu. Eksi dokuz işareti eksi olan ifade eksiyle çarpılır. Direktmen dokuz olarak karşıma çıkar. Eksi otuz altı dediğimiz ise yine eksiyle çarpılıp otuz altı olarak geçecektir. yedi dediğim ifade zaten pozitif olduğu için yedi olarak karşımıza gelmesi gerekiyordur. yediden küçük mutlak değer için de bir kutu. O zaman bu kutu yerine yazacak tam sayıları bulduğum zaman öncelikle nedir? yediden küçük ifadede alsam altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır almam gerekiyor. Bunun akabinde baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı yazdıktan sonra bir de negatifler de pozitif çıkacağı için tekrar ne yapmam lazım? Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş ve eksi altıyı tekrar yazmamız gerekiyor. Ne oldu o zaman? Eksi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve eksi bir, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı bizim için kutu içerisinde yazılacak sayılara eşdeğer olarak karşımıza geliyor. Üslü ifadelerde tekrarlı çarpım diyorduk. üç üzeri dört dediğimiz dört tane üçün çarpımı olarak karşımıza geliyordu. bir, iki, üç, dört. Üstte kaç sayı varsa o kadar çarpılıyordu. Ne oldu o zaman? üç kere üç dokuz, yirmi yedi, seksen bir olarak karşımıza cevabımız gelir. beşin karesi yirmi beş olarak olacaktı beş çarpı. ikinin üçüncü kuvveti sekiz. üçün karesi dediğimiz üç kere üç dokuz. dokuz, sekizi topladığımız vakitte on yedi olarak karşımıza gelecektir. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra şimdi de ana mevzumuza gelelim. Ana mevzumuzda tam sayılarda işlemler. Tam sayılar ne işimize yarar günlük yaşamımızda? Negatif ve pozitif sayılarla karşılaştırma yapılır. Yandaki görsele baktığımız zaman deniz seviyemiz sıfır seviyesi olarak kabul edilir ve her sayı arasında bir metre kabul edildiğinde kuşun kafasının konumu deniz seviyesi üzerinde bir metrede olduğu için denizden üstte olduğu için artı bir olarak kabul ediliyor. Deniz yıldızın konumu denizin altında bir metre olduğu için bulunduğu yer eksi bir olarak kabul ediliyor. Mesafe olarak baktığımız zaman dikkat edin, mutlak mesafeleri birbirine aynı olmak zorunda. Dalgıcın başı diyor beşinci metrede olduğu için nerede dalgıcımız? Şu tarafta. Dalgıcın konumu beş ama uzaklık dediğimiz zaman mutlak eksi beş dediğimiz zaman beş metre derinlikte diyebiliyoruz.
Tam sayılarda karşılaştığımız durumları bir diğeri de sıcaklık değerleridir. Kutuplarda hava sıcaklığı genellikle negatif tam sayılarla, ekvator çevresindeki sıcaklıklar da pozitif tam sayılarla ifade edilecek. Günlük hayatta tam sayıyla karşılaştığımız durumlarını örnek vermek isteriz zaman. Hava kışın, kış aylarında çok soğuk olduğu zaman özellikle nedir? O çok üşüdük falan, eksi ikileri gördük dediğimiz zamanlar olabilir. Ya da birisine e, çok yazında sıcaklıktan bahsettiğim zaman ya bugün çok sıcak oldu, kırk beş dereceyi gördük, artı kırk beş dereceyi gördük dediğimiz gibi ifadeler de bunlara örnek olacaktır. Aşağıdaki tabloda dünyada ve Türkiye'de kaydedilen en yüksek ve en düşük sıcaklıkların yaklaşık değerleri verilmiştir. Dünyada en yüksek sıcaklık şu ana kadar ölçülen elli yedi derecede ve Kaliforniya'da e, ölçülmüş on Temmuz bin dokuz yüz on üçte. En düşük sıcaklık ise eksi seksen sekizde, eksi seksen dokuz Antarktika'da ölçülmüş bin dokuz yüz seksen üçte. Türkiye'de ise ölçülen en yüksek sıcaklık kırk dokuz derece Şırnak Cizre'de yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz altmış birde, en düşük sıcaklık da eksi kırk altıda Van Çaldıran'da dokuz Ocak bin dokuz yüz doksanda karşımıza çıkmıştır. Tam sayılarda toplama işlemi. Tam sayılarda toplama işlemlerinde genelde sıcaklık dediğimiz için en çok kullandığımız ifadeler artış azalış olacak sıcaklıklar olacaktır. Bizim genelde ölçek olarak kullandığımız sıcaklık birimi ateş ölçer olarak Celsius ölçeğidir. Suyun donma noktası sıfır derece olduğu için ve deniz seviyesini de sıfır olarak kabul ettiğimiz için biz genelde Celsius'u kullanıyoruz. Kaynama noktası yüz olarak ölçen bir sıcaklık ölçeğidir. Bu ölçekle hazırlanmış termometre de Celsius termometresidir ve günlük hayatta da kullandığımız termometredir. Kelvin ölçeği de suyun donma noktası iki yüz yetmiş üç, yani sıfır yerine iki yüz yetmiş üçlük bir farkla karşımıza çıkartmıştır. Kaynama noktası da yine yüz arttırıldığında üç yüz yetmiş üç olarak karşımıza çıkar. Bu ölçekle hazırlanan termometre de Kelvin termometresi denir. O zaman şöyle bir şey çıkarttırabiliriz. Celsius'u Kelvin'e çevirmek için iki yüz yetmiş üç derece eklememiz gerekiyor. Misal sıcaklığın eksi on ölçüldüğünde bir ortamda Kelvin termometresi sıcaklığının kaç Kelvin olduğunu istediğimiz zaman eksi ona ne yapmamız gerekiyor? Artı iki yüz yetmiş üç eklememiz gerekiyor. iki yüz yetmiş üçten on çıktığı zaman artı iki yüz altmış üçlük bir derece karşımıza çıkar. Nedir bu? Kelvin olarak karşımıza çıkar. O eksi onluk Celsius dediğimiz ifade artı iki yüz altmış üç Kelvin ifadesiyle karşımıza çıkacaktır.
Bir etkinlik yapılmış, diyor ki Düzce eksi bir, Samsun bir, Ankara eksi dört, Van sıfır, Burdur yedi, İzmir üç olarak bunları baz verilmiştir. Sıcaklık değerleri verilmiş. Verilen sıcaklık değerleri sağ taraftaki termometre üzerinde gösterilir. Bakalım büyükten başlayalım. Burdur yedi derecede, Burdur burada olması gerekiyor. Daha sonra İzmir var üç derece. İzmir'in burada olması gerekiyor. üç derecede. bir derecede Samsun var. Burada Samsun geldi. sıfır derecede Van var. Eksi birde Düzce ve eksi dörtte de Ankara yerleşmiş oluyor. Soğukluk birimleri verilmiş. Verilen illerin sıcaklık değerleri termometre üzerinde artı üç derece arttırarak bulalım. Artı üç derece arttıracaksak ne olacaktır? Misal Van sıfır ise üç derece artarsa sıfır artı üçten üç derecelik bir mevzu olacaktır. Burdur yedi derece ise üç derece arttığı zaman on olacaktır. İzmir üç dereceydi, üç derece daha artarsa altı derece olacaktır. Ankara eksi dörttü, üç derece artmasına rağmen hala eksi bir olarak karşıma gelecektir. Samsun bir dereceydi, üç derece daha arttırdığım zaman dört. Düzce eksi birdi, üç derece artarsa artı ikiye gelmesi gerekiyor. Her ilin başlangıçta verilen sıcaklık değerleri sekiz derece arttırdığımızda elde edilecek yeni sıcaklık değerleri bulup tabloda ilgili sütuna yazalım diyoruz. Şimdi öncelikle ilk başta verilen ifadelerin ne olduğunu görelim. Ankara eksi dörttü. İzmir üç dereceydi. Van sıfır dereceydi. Burdur yedi dereceydi. Düzce eksi bir dereceydi. Samsun bir dereceydi. Hepsine sekiz ifadesini derece ekliyoruz. Niye? Çünkü adamın istediği sekiz dereceyi artırmak. Isı artışı, soğukluk vazgeçilmiş ve ısı artmış. Eksi dört artı sekiz ifadesi var karşımızda. İleride de bunu detaylı inceleyeceğiz. Eğer kimin ifadesi işareti büyükse onun işaretini almak zorunda ve aradaki fark alıp sekizden dördü çıkarttığımız zaman dört olarak karşımıza gidiyor. Sayı doğrusunda da şöyle gösterebiliriz. dört derece bu tarafa eksi dörde gitmişken artıyorsa sekiz birim fark zaten gidiyor. Ne oluyor? dört dereceye gelmiş oluyor. üç derecede sekiz dereceyi toplarsak on bir derecelik bir açı karşımıza geliyor. sıfıra sekiz eklersek sekiz de olacaktır.
yediye sekiz eklersem on beş derece olacaktır. Eksi bir, sekiz, bir çıkardığı zaman yedi derece karşıma çıkacak. sekize bir eklediğim zaman dokuz derece olarak karşımıza çıkmış olacaktır. Yeni bir ifade olarak karşımıza gelmiş oluyor yeni ölçümler. İllerin sıcaklık değeri arttırırken termometre üzerinde verilen sıcaklık değeri de hangi yöne ilerlettiniz? Artış olduğu için yukarı doğru mecbur yaptık. Çünkü nedir? Artı üç derece arttı, artı sekiz derece arttı. O zaman ne yaptık? Yukarı doğru artma eğilimini gösterdik. Sıcaklık değerlerini pozitif olanları arttırdığınızda sonucundan dışı yaptık. Pozitif yönde bir ivme yapmış olduğunu gördük. Pozitif bir ivmeye sahip oldu. Ha, eğer havalar soğusaydı negatif bir ivmeye sahip olması gerekiyordu. Sıcaklık değerleri negatif olanları arttırdığımız sonucun nasıl değiştiğini yaptığımız zaman yine pozitif ivme nedir ama sıfıra yaklaşmış olduğunu gördük. Hatta sıfıra yaklaşıp nedir? Geçeni de görebiliyoruz. Sıfırı da nedir? Mesela eksi dört artı sekiz yaptığımız zaman sıfıra yaklaşıp artı dört sonsuza doğru gidebilir. Pozitif ivmeye sahip olduğu için. Aydın'da hava sıcaklığı iki derece iken öğleye doğru sıcaklık beş derece artmıştır. Buna göre öğleyin hava sıcaklığının kaç derece olduğunu bulalım. iki derecelik bir ifade varsa o zaman ne yapıyoruz? beş derece daha arttırdığımız zaman elimize artı yedi derecelik bir ifade olarak karşımıza çıkmaktadır. Sayı pullarında yapmak istersek sayı pullarında normal artı dediğimiz artı biri, eksi dediğimiz eksi biri, artı ile eksinin bir olduğu yerde birbirini nötr yapıyor. Artı bir ile eksi bir sıfır, sıfır temsil eden sayma olarak gözüküyor. Misal iki tane artı iki e, pulumuz varsa artı iki, üç tane pulumuz varsa eksi üç olarak gelecektir. Bizden istenen iki dereceyi beş derece eklediğimiz zaman iki artı beş ifadesine sayma pulu yaptığım zaman iki tane pulum var. beş tane daha pul eklendi. O zaman toplam hepsi birbirini götürmeden ne yapıyor? Artı yedi olarak karşımıza ifade ekliyor. Yani iki sayma puluna beş tane sayma pulu ekliyorum. O zaman yedi tane sayma pulum karşıma çıkmış oluyor. Burada pullu olarak gösterdiğimiz ifade karşımıza gidiyor. Eğer sayı doğrusunda olarak göstereceksek başlangıç noktam nedir? Her zaman sıfırdır. Sıfırdan başlamak zorundayım. İster negatife gitsin, ister pozitife gitsin. İlk başta iki birim zaten elimde vardı. iki birim üstüne beş birim daha gittiği zaman nereye varmış olduk? yedi birim vardık. O zaman aşağıda her zaman yüzde doksan genelde aşağıdaki cevap olarak karşıma çıkacaktır. Yukarıdakiler hareket, Üst kısım hareket halinde olan ifadeler olacaktır. Alt kısım ise cevap olarak gelecektir. Sonuç yine de çıkacaktır. yedi olarak karşımda olacaktır. Deniz seviyesinin üç metre altındaki dalgıç. Yani üç metre altındaki dalgıç nerededir? Eksi üçtedir. altı metre daha dalıyor. Yani eksi altı daha da uzaklaşmış oluyor. Normal eksi üç ile eksi altıyı topladığımız zaman ifademiz ne olacaktır? Eksi dokuz olarak karşımıza gelecektir. Sayma pullarıyla yapmaya çalışırsak üç tane eksi pulum var. altı tane daha e, sayma pulum ekleniyor. üç tane ve altı tane sayma pulu eksi de olarak geldiği için, çünkü derinde dalmaktan bahsediyor. Yani deniz seviyesinin altında. O zaman ne oluyor? dokuz tane sayma pulu olarak karşıma çıkmış oluyor. Eğer bunu sayı doğrusunda yapmış olsaydım yine başlangıç noktamı sıfır olarak kabul ediyordum. Önceki buradaki yukarıdaki işleme bakıyorum. Bakın burası üst taraf işlemdir. Aşağı taraf sonuç olarak karşıma gelir. Eksi üç birim geldi. Sonra bir daha altı metre daha daldı. Ne oldu? Eksi dokuz olarak karşımıza geldi. Normal klasik olarak ifadeyi de yapabiliriz. Yukarıda yaptığımız artı iki artı beş artı yedi, eksi üç artı eksi altı, eksi dokuz işlemlerini incelediğimizde toplanan sayının mutlak değeri kullanarak işlemin sonucu nasıl elde edebiliriz diye de bir sorumuz da karşımıza çıkıyor. Mutlak değerlerde baktığımız zaman eğer işaretler aynı ise işaretlerin nasıl bir ilişki vardır dediği zaman şunu yapıyorum. İşaret aynı ise sayılar toplanır. Ve işaret nedir? Aynı olarak kalır. Bakın işaret aynı. İşaret olduğu gibi kalacak. Ne yapıyoruz? Sayıları sadece topluyoruz. Başka da bir yaptığımız bir olayımız olmuyor. Hemen burada da uyarısını yazın. Bakın işaretleri aynı olan tam sayılar toplanırken sayıların mutlak değerleri toplanır. Yani sayılar toplanır. Ortak işaret toplamın önüne yazılır. Örnek olarak bakın eksi on yedi, eksi on sekiz. İkisinin işareti aynıysa bunun ifadesi eksidir. on yedi ile on sekizi topladığım zaman işareti unutmuyor, unutmadan direkt ben otuz beş olarak karşıma gelecektir. Mutlak değerli de yapabilirsiniz. Eksi on yedi mutlağı on yedi, eksi on sekizi mutlağı on sekiz. İkisini toplarsak otuz beş ama negatif olduğu için direkt ben cevabımızı eksi otuz beş olarak kullanmam gerekiyor.
Artı kırk beş artı yetmiş. İkisinin işareti aynı. O zaman hiç uğraşmadan işaretim artı olmak zorunda. İşareti aynı olanlarda işaret değişmeyecektir. kırk beş ile yetmişi normal bir şekilde toplasam cevabım ne olacaktır? yüz on beş olacaktır. Mutlak değer içerisinde de kırk beş yetmiş toplayınca yüz on beş, eğer pozitif olduğu için de artı yüz on beş olarak karşımıza çıkacaktır. Bu ikili de olsa üçlü de olsa hiçbir şey değiştirmez. Aynı işaretleri topluyor. Eksi yedi, eksi yetmiş yedi, eksi yüz bir. Hepsinin işareti negatifse sonuç negatif olacaktır. Üçünü topladığımız zaman yüz seksen beş elde edilecektir. İfade sonucu verecektir. Ya da mutlak değerlerini tek tek çıkartıp toplayıp ifadenin eksi mi artı mı olduğuna bakıp ona göre karar verebiliriz. Mesela altı T L alacağı olan ve dört T L borcu olan Faruk'un toplam alacak verecek durumuna bakalım dediğimiz zaman ne yapıyoruz? Faruk'un altı T L alacağı varsa o zaman artı altı alacağı vardır. dört T L borcu varsa o zaman dört lirada eksi olması gerekiyor. Şimdi burada ne oldu? altı ve eksi dört diye bir mevzu oldu. Yani altıdan dördü çıkarttığımız zaman elimize ne kalacaktır? Artı iki kalacaktır. Bu basit sistem. Normal matematikte bizim iki tane işaret yan yana kalmaz. İki tane işaret yan yana kalmadığı için ilk başta yapacağınız şey artı ile eksinin eksi olduğunu görüp direktmen ifadeyi altı eksi dört eşittir iki olarak yazmanız daha basit bir hal alır. Sayma pullarıyla yapacak olursak elimizde ne vardı? altı tane artı vardı. dört tane eksi vardı. Bunları birleştirdiğimiz zaman birbirlerinin nötr yapacak olan ifadeleri yok ettiğimiz zaman bakın burası ne oluyor? Yok oluyor. Sıfır kalıyor. Sadece elimizde artı iki ifadesi olarak karşımıza geliyor. Sayı doğrusunda yaptığımız zaman zaten yine başlangıç noktam burası. İşlem yukarıda, sonuç aşağıda. Önce altı lirası varmış, altıya gelmiş, dört lirada borcunu ödeyince de nereye geliyor? Artı ikiye geliyor. Sonuç ne oldu? iki olarak karşımıza gelmiş oldu. Bir alışveriş merkezinde zemin katından asansörle iki kat aşağıdaki otoparka inen Aylin iki kat aşağı iniyorsa ne olacaktır? Eksi iki olarak karşımıza gelecektir. Yukarıdaki mağazada çantasını unuttuğunu hatırlayınca otoparktan beş kat yukarı çıkıyor. Yani artı artı beş oldu. Artı ile artının çarpımı artı olduğu için eksi iki artı beş dediğimiz zaman elimize ne geçecektir? Artı üç olarak geçecektir. Şimdi bunu sayma puluyla incelediğimiz zaman iki kat eksisi vardı, artı beşi vardı. Bunları birleştirdiğimiz zaman sıfırlama metodunu kullanıyoruz. Bakın burada sıfırlandı. Sadece elimizde ne kaldı? üç tane artı kaldı. üç tane artı demek artı üç olarak karşımıza geçmesi demek. Yine sayı doğrusunda hareket edersek zeminden yani sıfırdan iki birim aşağı iniyor. iki birim aşağı indikten sonra beş birim geri yukarı çıkacaktır. beş birim yukarı çıktığı zaman sonucumuz ne olacaktır? Artı üç olarak karşımıza geçecektir. Eksi yedi artı on iki işlemi yaptığım zaman eksi yedi tane pulum var, artı on iki tane pulum var. Burada şunu da pratik olarak da şöyle de yapabiliyoruz. Bakın artı ile artının çarpımı artıydı. Eksi yedi artı on iki. Kimin işareti büyükse on ikinin işareti onu alıyoruz. Aradaki farkı alıyorum. Bakın işaretler farklı. Az sonra tekrar edeceğiz zaten. Farklıysa fark alınıyor. O zaman artı beş olarak karşıma geçiyor. Sayma pullarında da aynı şeyi yapıyoruz. İkisini bir hale aldığımız zaman on iki tane vardı. on iki tanenin yedi tanesini sıfırladık. Sıfır çifti yaptık. Geriye beş tane ayrı kaldı. O zaman sonuç artı beş olarak karşımıza çıkmış olacaktır. Artı üç eksi on işlemine baktığım zaman artı üç eksi on işleminde biz de basit yöntemle başlayalım. Artı ile eksinin çarpımı eksi olacağı için artı üç eksi on ve sonuca baktığımız zaman eksi yedi olması gerekiyor. Bakalım sayma pullarıyla yapalım. Artı üç tane var, eksi on tane var. sıfır çifti elde etmek için artıyla şu üç taneyi alıp buraya gittiğimiz zaman burası sıfır çifti. Ondan üç tane sıfır çiftini aldığımız için elimizde ne kaldı? Eksi yedi kaldı. O zaman ne oldu sonucumuz? Yine eksi yedi olarak yukarıda da basit ifadeyle yaptığımız ifadeyle de aynı şekilde kaldı. Yukarıda yaptığımız işlemi incelediğimizde toplanan sayıların mutlak değeri kullanarak sonucu nasıl elde edebiliyoruz? Mutlak değeri büyük olanın ifadesine işaretini alıyoruz. Nedir? İşaret büyük olanda nedir? Mutlak değerde işaret. Sonra sayıların toplama ifadesini olarak nedir? Farkını alıyoruz. Sayıların farkı nereden işaret? Büyük olanın işareti. Aynı olduğu zaman hiçbir şey değişmiyor. Toplama yapıyoruz. Ama farklı olduğu zaman ne yapıyoruz? Büyük olanın işaretini sayıların da farkına ilerliyoruz.